Minecraft oynuyorum. Minecraft'ta bir mod tanıtımı yapacağım size birlikte. Ee, bayağı mod göstereceğim ama açıklama kısmına koyamayacağım maalesef. Oyuncak modu falan filan. Oyun açılırsa tabii, bilgisayar çökmezse inşallah bugün açılacak aynen. Şöyle bir tane şey açmıştım arkadaşlar. Server açmıştım işte biliyorsunuz. Bu arada şu an abonemiz çok düşük olduğu için yani biraz daha yüklenmemizi istiyorum yani. İsterseniz abone olun yani ben şey ama yani arkadaşlar bu açılacak mı? Açılmayacak mı? Geçenler zaten bir şey yapmaya çalışıyoruz. Bilgisayar çöktü. Çöktü değil de yani oyun açılmıyor. Minecraft açılıyor ama şey açılmıyor. Tanıtacağım. Bu modun ismi yani hem oyuncak var içinde hem ben birkaç mod göstereceğim. Bir de kısaca bir şey, yaptığım bir şeyleri göstermeye çalışacağım. Videonun biraz uzun olmasına çalışacağım. Daha bu sıfırdan heh, başladı arkadaşlar. Bu arada bu arada bu arada ya diyecektim. Yorumlara fazla bakamıyorum. Yani benim yani biraz okul biliyorsunuz, okula gidiyorum. Hatırlarsanız ben çocuktum. Melodi'nin dünyasındayım hala. İşte oradan çocuk olduğumu biliyorsunuz. Yani çocuk olduğumu yani bildiğinize göre yani biliyorsunuz okul var falan, canlı ders. Şimdi biliyorsunuz yani. Üf. Açılana kadar sülalemi anlatacağım ya. Üf, açılacak da göreceğiz. Allah Allah. O sesi duymadım ben. O neydi? Neyse. Bir ses geldi ama neyse. Arkadaşlar eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız, böyle bazı şeylerle, bu modlarla oynamamı istiyorsanız yani tam olarak beş yüz bin abone istiyorum. Ya da like. beş yüz bin like. Şimdi A M mode create. Hemen size göstereyim. Ee, açılacak mı? Gördüğünüz gibi slime. Buradakilerin hepsi oyuncak. Şöyle mesela bir tanesine bakalım, kedi. Mesela, mesela şu ineğe bakalım. Koyduğunuzda gördüğünüz gibi oyuncak. Hiçbir şekilde bir ses çıkarmıyor. Bu da böyle sandalye vesaire yani böyle dış eşyalar Koltuk falan filan işte anladınız. Ya bu arada babamla bir video çekmiştim. Kusura bakmayın. Melodi Akyol şeyindeydi ama kusura bakmayın. Yanlışlıkla onu silmişim. Yanlışlıkla yani e, bir dahakine gene onun gibi bir şeyler yapmaya çalışırız. Babamla birlikte. Arkadaşlar bu bilgisayar mı yavaş çalışıyor yoksa internetimde mi bir sıkıntı var? Ben buraya şey falan yapmıştım. Barışçıkla oynadığım için Creeper çağıramıyorum. Barışçıkla oynamak hoşuma gidiyor yani. Ben biraz örümcekten tiksiniyorum da. Yani zombilerden falan yani böyle iskelet vurduğunda tüylerim diken diken oluyor. Diken diken oluyorum da oyun sesini biraz kısalım. Bu arada arkadaşlar telefondan çekiyorum eskiden. Yani Melodi Akyol şeyinde telefondan çekiyorum. Eğer telefondan çekişimi istiyorsanız şey yapın da ayıp değil mi? Mahmut abi. Ayıp ayıp. Benim yatağımda yatılır mı? Mahmut abi. Önüne bile bakmadan çıktı ya. Mahmut abi. Senin işin bir şey yok mu? Bir şeyler gitsene. Ha işim yok diyor. Yoksa ne yapayım? Bu arada arkadaşlar ben havucu çok seviyorum. Havucu çok seviyorum. Oyunda bile olsa çok seviyorum. Havuç. Ya bunu niye söylemedim anlamadım ama çok. Yani kendime böyle bir buraya böyle bir ev yapmıştım. Şurada da sandık vardı da köylü efendiler ne yapmış? Çıkın hadi. Bu ne bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa madenci. E, iyi. on beş tane kömür toplayacağım. Zümrüt alacağım. Zümrüt'te de demir kaldı. Güzel vallahi koyar. Bu da iyi yani. Mesela burada bir şey göstereyim. Sandalye göstereyim. Ay, koltuk göstereyim. Allah kahretsin. Mesela bu tekli ya. Bu böyle ikili olabiliyor. Böyle dondu. Mesela çok ne kadar büyük yapmak isterseniz isterseniz böyle yapın. İstediğiniz şekilde. Şu köşesine de oturuyor. İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Bunu size kalmış. Eviniz ne kadar büyükse o kadar ayarlayabilirsiniz.
Ee, bu arada şöyle bir şey yapmıştım. Ben burayı biraz kırdım ama bunun yapılışını da bir gün göstereceğim sanırım. Bakın. Şunu almak için ne yazıyorsunuz biliyor musunuz? T, give, Epi. Şuradan hemen basalım. Böyle ben şöyle yapıyorum. Böyle ba bak bari R yazıyor. Şuna tıklıyorsunuz. Gönderiyorsunuz. Elinize bariyer geliyor. Bu da görünmez blok. Şöyle göstereyim. Şu an havada duruyorum. Mesela hala Game Mode'dan da çıkayım. Creator. Bu arada eskiden e, bir on bir sürümünde oynuyordum. Yani bu kırılmıyor. bir on bir sürümünde oynuyordum. Yani o sürüm eskiydi. Yani şimdiki böyle videolar gelmesini istiyorsanız yani tam olarak beş yüz bin like istiyorum. beş yüz bin like. Atan attı. Yani isteyen atar. Ya ben şuraya niye böyle bir şey yaptım? Ve ben buraya ne? Tamam. Bakın like atmazsanız böyle olurum. İmdat! Arkadaşlar like atın. <laughs> Gördüğünüz gibi. Yani beyaz şarkımız yerim, ben burada uyudum ama aslında evim burası değildi yani. Burasıydı sanırım. Yok, burası eski evim. Bayağı ev yaptık işte. Şu ev diye hatırlıyorum. Karşısındaki ev parçalanmıştı. Dur bakalım. Bu ev mi? Bu, aha, bu ev. Ama ben şuralara falan bir şeyler koymuştum. Hep gitmiş. Neyse, yalnız, yalnız ben bunu çok merak ediyorum. Köylüler tuzak <laughs> eve girmiyorlar. Yani mesela bu bir bariyeri alıp, yani hiçbir konuda gerek yok. Hiçbir moda gerek yok. Bunu alıp arkadaşlarınıza troll yapabilirsiniz. Evin önüne koyun bundan. Böyle sıkışsın. Mesela şimdi biz bariyer aldık ya. altmış dört yazıyorsunuz ve altmış dörtten geliyor. Tara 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 tara. Yani bunu e, sadece Game Mode birdeyken elinize aldığınızda her nerede bariyer var gösteriyor. Yani hayatta kalma modundayken normal bir şekilde görünmez blok oluyor. Ben ne yapacağım bakın şimdi.
Bunu yapıp videoyu bitirebilirim. Ya da istediğiniz şeyi yaparım. Yani bu böyle göstermem şey olsun. Eğer bu modla birlikte şey yapmamı istiyorsanız abone olun, like atın. Ay, abone olun, bildirimleri, bildirimleri açın ve like atın. Bunların üçünü de yaparsanız e, yorumlarınıza bakmaya çalışacağım. Bir de bu böyle şeyden e, çekmeye çalışacağım bu modda. Arkadaşlar eğer like atmazsanız atlarım. Neyse. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.